Hayrola? Kimin karın ağrısı varmış bakalım?
Ben çağırdım seni. Al.
Yeni bir maden mi buldun Feli?
İhtiyacım yok. Ne bunlara ne de kimseye. Bana değil, diğer kızlarına söyle. Ona söyle.
Hop. Nereye?
Ben bugün çok sıkıldım. Yürümek istiyorum. İzin verirsin.
Nedenmiş o?
Ödül olarak ben sana hapları verdim. Kim verdi söyledim. Nur'u sesi çok çıkıyor. Kızların aklı karışıyor. Ama benimki karışmaz. Ben senin arkandan işi çevirmedim. Öyle şeyleri seversiniz siz. Ödül var o zaman. Kural öyle.
Bende kalsınlar. Çok ihtiyacın olursa istersin Nur. Siz de bir şey soracaksanız bana. Yalnız bana sorun ki yanlış bir şey öğrenmeyin sonra. Hadi bakalım. Hazırlanın siz de. Nur, en güzel giysini giy. Kızlarla pavyona gidiyorsun bu gece. Aksaray özlemiştir seni.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.